Merhaba herkese. Bugün e, terk edilme konusu üzerine konuşmak istiyorum biraz. Hmm, ayrılık korkusu, terk edilme korkusu e, çok derinde bizimle beraber aslında en başından beri sanki bizle <laughs> berabermiş gibi hissettirebilir. Ve e, bunun temelinde aslında bir yerde evet e, bir ayrışma söz konusu. Hayatımızda e, birey olmayı denerken e, çevreyle olan bütünlüğümüzden bazen ayrıştığımızı hissettiğimiz, yalnız hissettiğimiz, başka hissettiğimiz e, çok konu olabiliyor. Ve bu konuların dışında da e, bir insan canlısı olarak aslında annemizden en başında, anne karnından ayrılırken bile çok travmatik bir süreçle yaşama başlıyoruz. Ve bunlar ister istemez hiçbir gerekçe olmaksızın kendimizi e, terk edilmekle ilgili zaten hassas, hali hazırda hassas hissettirmeye sebep oluyor. Ve bunun üzerine tabii ki e, başka konularda dahil olmaya başlıyor. Eğer ki terk edilme korkusu sizin için çok derin bir şeyse, e, terk edilme korkusuyla beraber terk edilmemek için yapmaya başladığımız şeyler e, hayatımızı doldurmaya başlıyor. Ve terk edilmemek e, burada sanki sevilmek gibi olmaya, yani sevilmenin tanımının içine geçiyor sanki ve e, sevilirsem terk edilmem, e, sevilmem için de her şeyi yapmam ya da istenileni yapmam gerekir gibi bir algı yaratılıyor. Bu algı nereden geliyor olabilir? Aslında bunu da biraz konuşmak istiyorum. Genelde e, özellikle erken yaş e, çocukluk dönemimizde olduğumuz halimizle, hayırımızla e, ebeveynlerimizin yanımızda olduğunu hissedememek e, bence bunlardan başlıcası. Ve bu e, ebeveynlerimizle bu bağlantıyı kuramadığımızda, onlardan bu e, güveni alamadığımız süre içerisinde ve hayır dediğimizde bir şekilde kendimizi dışlanmış, bir şeylerden mahrum hissettiysek, hayır dememize saygı duyulmadıysa ister istemez saygı duyulmak adına yapabileceğimiz ekstra şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu da e, pleaser dediğimiz yani daha memnun e, edici tavıra geçmesi çocuğun ve çocuğun bu tavırdan e, yola çıkıp sürekli bu e, temayı yaratabileceği, bu e, davranış paternini daha da geliştirebileceği, daha da e, güçlendirebileceği bir e, ilişki alanı, ilişki döngüsü yaratmaya başlıyor günlük hayatta. Ve bu e, böyle işin içinden çıkılmaz bir hale gelmeye başlayabiliyor.
Çünkü e, tavuk yumurta meselesine dönüyor aslında. E, ama çoğunlukla ilişki paternlerimizde baktığımızda kendimiz olmaya çok izin veremiyorsak, kendimiz olduğunda kendi sesimizi, kendi ifademizi ortaya koymaya denediğimizde eğer yargılanacak gibi, eğer yanlış bir şey yapıyormuş gibi ya da derin suçluluklar içerisine giriyorsak aslında bu çok güzel bir belirleyici. E, ben hayır dediğimde neden suçlu hissediyorum bir sorgulamak gerekiyor. E, bu çoğunluklu olarak e, anneyi kırmamak için verilmiş evetlerin e, bir birikimi ve e, maalesef hani bu döngüden çıkmadığımız sürece de e, incinen taraf biz olmaya devam edebiliyoruz ve daha sonrasında bu kurban e, çemberine girebiliyoruz ve hep başımıza aynı şeyleri yaratıp e, kendimize acıdığımız ya da üzüldüğümüz durumlar yaratmaya başlayabiliyoruz. E, bu çok e, yaralayıcı, aynı zamanda hüzünlü bir e, proses bence ve bunu e, sürekli yaşamanın getirdiği bir tekrar bu olacak, tekrar bu olacak dediğimiz döngülere girmemize sebebiyet verebiliyor. E, terk edilmemek için e, verdiğimiz, sunduğumuz tolerans alanı bir süre sonra dediğimiz hay evetler, e, kabul ettiğimiz gerçekler bizi bir süre sonra gerçek terk edilmeye götürüyor. O da kendimizi terk etmeye başlamak. Yani kendimizi suistimal ettikçe kendimizi terk etme eğilimine geçmiş oluyoruz. Bu kendini terk etme eğilimi aslında birçok yönden yapılabilir ve bence e, evrenin, kainatın bir e, düzeni varsa bu düzenin içerisinde en önemli kurallardan biri e, kendimizi suistimal etmiyor oluşumuz. Yani gerçekten özümüzden gelen, otantik olarak içimizden gelen isteklere doğru yönlenip oraya doğru gitmemiz ve hayatımızı o yönün içinde e, yaşayabilmemiz ve yönlendirebilmemiz. Dolayısıyla buradan koptukça, buradan uzaklaştıkça e, kendimizden kopmuş oluyoruz ve kendimizden uzaklaşmış oluyoruz. Kendimizi terk etmiş oluyoruz ve kendimizi terk ettikçe de e, bağımlılık sürecimiz gelişmeye başlıyor. Yani birine bağımlı, e, biri olmadan yapamayan enerjiye dönmeye başlıyoruz. Çünkü e, içeriğiyle bağlantı kurmayı kaybediyoruz. İçeriğiyle kurduğumuz bağlantının kalitesi azalmaya başlıyor ve bu bizi daha da yalnız ve içimiz daha boş hissettirmeye, e, hissettirmeye başlayabiliyor. Ve bu bizim dış, daha dışarıya bağımlı olmamıza sebebiyet verebiliyor. Bu noktada e, tabii ki en başta nerede e, kendimizi terk edilmiş hissettik ve bu paterni bir yerde biz öğrendik. Yani bunu bir yerde öğrenmiş olmasaydık bunu kendimize uyguluyor olmazdık. Nasıl ki dişlerimizi fırçalamak bize öğretilmiş bir şeyse, terk edilme hissinin içinde kalmak ya da terk edilmemek için bir şeyler yapmaya çalışmak yine aslında öğrendiğimiz bir patern.
Öğrenilen bir patern nasıl <laughs> daha öncesinde bir alışkanlık geliştirdiyse aslında bu alışkanlığın zıt yönüne gitmemiz de çok mümkün. Yani bundan ayrışmak, bundan özgürleşmek ve otantik yanımızı bundan özgür bir şekilde koyabilmek de bence mümkün. Sadece bunun için bilinçli seçimlerimizi fark etmek, bilinç dışı seçimlerimizi de fark etmek. Yani bilinç dışında yaptığımız seçimlerin bilinçli seviyede bize nasıl etkileri var bunları görmemiz, fark etmemiz, o etki tepki, o neden sonuçları biraz daha uzaktan bakabilmemiz bize bence çok daha farklı bir bakış açısı yaratma konusunda yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bununla ilgili bir pratik yapacağım bir sonraki videoda. Bu pratiği E F T pratiği olarak geçer. Emotional Freedom Techniques olarak da İngilizcesi. Belli meridyen noktalarına, akupunktur noktalarına parmaklarımızla yaptığımız vuruşların yarattığı etkiyle bazı duyguları bedenimizden, artık daha bize hizmet etmeyen duyguları diyeyim, bedenimizden bırakma yolu diyebiliriz. Bu çalışmayı birlikte uyguluyor olacağız. Ee, bu konuyla ilgili E F T çalışırken benim e, sizle beraber o kurguyu yaratırken kullanabileceğim cümleleri dilerseniz e, bu videonun altına yazabilirsiniz. E, konunuzu biraz daha spesifikleştirirsiniz, biraz daha detay verirsiniz belki ve onları bir araya getirerek size daha çok hitap eden bir e, video oluşturmuş olurum. E, şimdilik kendinize çok iyi bakın ve e, bu konu üzerine belki biraz yazmak, çizmek isteyebilirsiniz. Ve bu yazıp çizdiklerinizle beraber belki e, yoruma bıraktıklarınız, yoruma yazdıklarınızla da ben e, yeni videoyu oluştururum. Ve hafta sonunda belki bu çalışmayı birlikte yapmış oluruz. E, hepinize güzel bir şimdiden hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.